Bütün dünyada, dünyanın birçok ülkesinde uygulanan şablon aynı. Bu şablon hiç değişmiyor. Ee, ben de birçok ülkede bu şablona tanıklık ettim açıkçası. Ee, şimdi önce seçilmiş birileri başa getiriliyor, bir ülkenin başına konuyor. Yani doksan dört yılında mesela Morton Abramowitz'in dediği hikaye ortada. Yani buraya şehirli, kravatlı, e, Erbakan gibi biri değil, Tayyip Bey gibi biri lazım demiş.
Ilımlı.
Ve ben bin dokuz yüz doksan dörtte burada fixerlık yapıyordum. Yani gelen e, basın mensuplarına yardımcı oluyordum. Ve o zaman e, zannediyorum Nisan ayında B B C aradı önce, arkasından A B C, arkasından da P B S aradı. Hepsinde aynı konuşma geçti. Konuşma şöyleydi. Nick Gowing arıyor, editörü. Efendim diyorlar, Refah Partisi konusunda biz bir program yapmak istiyoruz. Tamam diyorum, hemen Sayın Erbakan'ı ayarlayayım. Hayır, onu istemiyoruz, yardımcısı varmış, kimse tanımıyor o zaman daha. Abdullah Gül'ü istiyoruz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan'ı istiyoruz ve Fehmi Koru'yu istiyoruz. Aradan bir hafta geçiyor, A B C arıyor, birebir aynı konuşma. Allah Allah diyorum ben, çünkü o zaman bilmiyoruz bu insanları da. Yani şeyi, Abdullah Bey mesela. Arkasından e, P B S arıyor, e, şeyin, Amerika'nın radyo en önemli devlet radyo televizyonu. Birebir aynı konuşma. Erbakan'ı ayarlayayım. Hayır istemeyiz. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, Abdullah Bey'i ve şeyi isteriz. Ve geldiler. Ben de duruyor kayıtları. Yapıldı o konuşmalar filan. O zaman belliydi nereye geçileceği. Bu şekilde ayarlanıyor. Şu anda da belli adamlar hazırlanıyor. Solda bu,